Şimdi Cumhurbaşkanı bir açıklama yapmış. Diyor ki hani bizim aslında e, olaylara yaklaşım şeklimiz, yönetim biçimimiz, krizi, afete, afet yönetimi diye bir kavram vardır. Nedir afet yönetimi? Afet yönetimi afet olduktan sonra planlamak değildir. Afet yönetimi, afet öncesi öncelikle afet olmaması için alınan tedbirler ve sonrasında atılacak adımların bir set olarak önceden öngörülebilir olarak planlanmasıdır. Şimdi Türkiye'de bununla ilgili bir kurum var değil mi? AFAD diye bir kurum var ve bunları organize ediyor. Şimdi Cumhurbaşkanı az önce dedik Diyarbakır programını iptal etti. Hı hı. Yarın kendisi de e, bölgeye gidecek. Ve diyor ki attığı tweette, çalışmaları yerinde icra etmek ve denetlemek amacıyla üç bakanımız verdiğimiz talimat üzerine bölgeye gitti. Yahu şimdi yani bakanın oraya gitmek için talimata mı ihtiyacı var?
Talimat mı alması gerekiyor?
Yani İçişleri Bakanı ile Enerji Bakanı'nın böyle bir durumda talimat verilse dahi, kaldı ki böyle bir talimat verildi. Bu mudur yani şimdi meselemiz? Ne saikle gittiklerini merak mı ediyoruz? Enerji Bakanı veyahut da İçişleri Bakanı onlarca işçinin enkazda kaldığı bir grizu patlamasında bölgeye hangi saikle gitti mi? Ve e, şöyle bir şey söylüyor yine e, Cumhurbaşkanı. Diyor ki meydana gelen bu üzücü hadiseyle ilgili sadece resmi kurumlarımızın açıklamalarının dikkate alınması, provokatif ve dezenformasyon içeren art niyetli içeriklere itibar edilmemesi gerekmektedir diyor.
Sansür yasasını da zaten bu yüzden çıkardıklarını söylüyorlardı.
Şimdi AFAD, AFAD kendisi olayın başında bir açıklama yaptı ve kendisi bunun sehven olduğunu söyledi. Diyor ki sadece resmi kurumu dikkate alın. Bakın bu resmi sadece resmi kurumu dikkate alın ve özellikle bir haftadır bizim uzun süredir tartışmamız ve son bir haftadır Meclis Genel Kurulu'nda olduğu için bir dezenformasyon kelimesini burada kullanmak bile hani konuşunca bizim meslektaşlarımız biz veyahut da uzmanlar, yıllardır sendikacılar, yıllardır meslek odaları bu konularda uyarınca ne söyleniyor Şükran? Deniyor ki bunları politika konusu yapmayın, bunlar siyaset malzemesi değildir. Hayır, tam da siyaset malzemesidir.
Yapılmaz.
Siyaset bunu konuşmazsa neyi konuşacak? Siyaset benim can güvenliğini almadan beni yüzlerce metrelerin altına sokuyorsa ve ben bunu siyaset malzemesi yapmıyorsam siyaset neyi konuşsun Şükran? Ve siz bu durumda dahi hala daha burada bütün dünyanın kınayacağı bir yasayı iki gün önce, hatta dün gece son maddelerini geçirmişsiniz ve burada daha bunun P R'ını yapmak için bu faciayı dahi dezenformasyon kelimesini kullanarak, e dezenformasyonsa buyurun, biz neyi anlatıyorduk haftalardır? Niye bu yasaya karşı çıkıyorduk? Kim yapar dezenformasyonu? Bilgiyi kim çarpıtır? Aslında bilgiyi ortaya çıkan gerçeğin vatandaşın kim tarafından mağdur edildiği anlaşılmasın diyenler çarpıtır. Sayıştay raporunu sümen altı edenler çarpıtır. Sayıştay'a daha yakın dönemde ne dedi Sayın Cumhurbaşkanı Sayıştay töreninde? Dedi ki açık aramayın dedi.
Bakın, Sayıştay'a açık aramayın denen bir ülkede yaşıyoruz. Sayıştay'ın işi, kuruluş kanunun gerekçesi şudur: açık aramaktır. Bir açık varsa o açığı bulmak ve kapatmaktır. Sümen altı etmek değildir. Sayıştay'a açık aramayın dediğiniz bir ülkede ve bunu en üst düzey, devletin en üst kademesinde açık aramayın dediği bir yerde ne Çalışma Bakanlığı gerçek bir denetim yapabilir, ne Sayıştay gerçek bir denetim yapabilir. Kaldı ki yaptığında bile ortaya çıkan durumu az önce okudun değil mi? iki bin on dokuz yılında artık risk seviyesinin arttığını, bahsettiğimiz risk şöyle bir risk değil.
Patlama olabileceğinin
Hani bir ticari riskten bahsetmiyoruz. Risk dediğiniz şey insan canı ve burada bu riske rağmen iki bin on dokuz yılından bu yana artık şunu biliyoruz ki ihmal vesaire diye geçiştirilecek şeyler değil bunlar. Ee, bütün uzmanlar ne diyor? Ocaklardaki gaz ölçümleri yapılır ve risk seviyesinin üzerine çıktığı zaman oraya işçi sokmazsın. Biz bunu Soma'da da yaşadık.